Muzun faydaları. Muz astım belirtilerini hafifletiyor. Zengin lif kaynağı olan muz, astım belirtilerini de hafifleten bir meyve. İşte muzun faydaları. Diyabeti kontrol altına alır. Muz, diyabeti olanlar için de oldukça faydalı. Bilimsel çalışmalar, muzun içerisinde bulunan pektinin bir besin olduğunu ve şeker hastalarında glikoz toleransını iyileştirmeye yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Bir muz hem tip 1 hem de tip 2 şeker hastaları için faydalı olan yaklaşık 3 gram diyet lifi sağlar. Kemikleri güçlendirir. Bir prebiyotik olan fruktoligosakkaritin varlığı, sindirim sistemimizde vücut tarafından mineral ve besin alımını arttıran faydalı bir bakteridir. Muzlar ayrıca vücudun kalsiyum emilimini de arttırır. Kalsiyum vücuttaki kemik maddesinin üretiminde ve büyümesinde en önemli elementtir. Astım belirtilerini hafifletir. 2007 yılında yapılan bir araştırmaya göre muzlar çocukları öksürük ve astımla ilişkili birçok belirtiye karşı koruyabilir. Bağırsakları rahatlatır. Muzlar önemli miktarda diyet lifi içerir ve bu nedenle bağırsak hareketlerinde rahatlama sağlar. Kişiyi kabızlıktan kurtarır, diğer mide rahatsızlıklarının tedavisinde de yardımcı olur. Görmeyi geliştirir. Diğer meyveler gibi muzlarda antioksidanlar ve karotenoidlerle doludur. Bunlar göz sağlığınızı ciddi şekilde arttırabilecek sağlıklı bir mineral karışımıdır. Yapılan araştırmalarda makula dejenerasyonunun, kataraktların, gece körlüğünün ve glokomun normal muz ve benzeri meyvelerin alımı ile azaldığı gösterilmiştir. Böbrek sorunlarını önler. Yine 2005 yılında yapılan bir araştırmada muzdaki potasyum ve çeşitli antioksidanların böbreklerin işleyişine yardımcı olduğunu ve idrara çıkmayı teşvik ettiğini göstermektedir. Bu toksinlerin vücutta birikmesini önler.
Uyku sorunlarını giderir. Muzlar yüksek B vitamini içeriği ile stresi azaltmaya yardımcı olarak rahat bir uykuya zemin hazırlar. Aynı zamanda muzun triptofan içermesi de uykuyu tetikleyici özellik göstermesine destek olur. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.